Ahlâksız da, çocukları ölüme yollayan da sensin.
Çocuk öldü bu ülkede. 16'sı siz bakanken öldü. Daha ağırını söylüyorum. Bu 16 çocuğun doğrudan faili Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'dir. Var mı? Var mı? Elimde görüyorsunuz. Elimde görüyorsunuz.
Böyle terbiyesizlik olmaz arkadaşlar.
Sensin terbiyesiz. Elimdeki çocuğun suratından utanacaksın ilk önce. Sen çıkarttın bunu buraya. Sen yaptın bu mesele işini. Bak elimde bu çocuk 17 yaşında.
Nezakete ve ahlaka davet ediyorum, tamam mı?
16 yaşında nezakete hak edene, ahlakı da hak edene, ahlâksız da sensin.
Ahlaksızlığın gereği yok.
Bu ülkenin çocuklarını ölüme yollayan da sensin. Senden korkan da senin gibi olsun. Böyle bir şey olur. Bak elimde bu çocuk bak. Arda Tombul 14 yaşındaydı.
Seni ahlaka ve nezakete davet ediyorum.
Kafasını pres makinesine sıkıştırarak öldü. 2 gün önce inşaattan düştü.
Bu şekilde hitap edemezsin.
17 yaşında bir çocuk. Ne işi var 17 çocuğun inşaatta?
Bu şekilde hitap edemezsin.
Sen de konuşmuyorum, ben de konuşmuyorum.
Öyle bağırma.
Özel okullarda okuyan çocukları, zenginleri koruyorsunuz.
Bağırmayın. Bağırmayın.
Başka da hiçbir işe yaramıyorsunuz.
Ağzınızı açtığınız yerde bu şekilde hakaret edemezsiniz.
Hiçbir şey yaramıyorsunuz. O bakan buraya gelecek, bunları yüzüne söyleyeceğim.
Gelecek. Bunları söyleyeceksin.
Benim hakkımı gasp edemezsiniz siz böyle.
Bunları hukuk önünde hesap vereceksin.
O bakan buraya gelecek, bu çocukların hesabını verecek.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var. Aha elimde bak. Fotoğrafı elimde bak.
Ha.
Bak.
Yanlış konuşma.
Bak.
Yanlış konuşma.
Ben yanlış konuşmuyorum. Siz cinayet işliyorsunuz. Siz cinayet işliyorsunuz.